Bazı yapılar taş ve harçtan ibarettir ama bazıları insanlık tarihinin en derin sırlarını saklar. İşte bu, zamana meydan okuyan, binlerce yıl öncesinden bugüne uzanan, milyonları kendine çeken bir yapı. Kâbe. Kim inşa etti? İlk taşı kim koydu? Rivayetler Hazreti Adem'e kadar uzanıyor. Peki Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'in Kâbe'yi yeniden inşa edişinde hangi ilahi işaretler vardı? Hacerü'l-Esved, o taş gerçekten cennetten mi geldi? Tarihte bir gün fillerle donatılmış bir ordu Kâbe'yi yok etmek için yola çıktı. Ama gökyüzünden gelen küçük ama ilahi bir ordu devleri dize getirdi. Peki fil vakasının bilinmeyen yönleri nelerdi? İslam'ın kalbi, dünyanın kıblesi, her gün milyonların yöneldiği nokta. Ama Kâbe sadece bir yapı değil. O, insanlığın ortak mirası, zamana meydan okuyan bir mucize. Bugün sizinle birlikte bu kutsal yapının sırlarını keşfedeceğiz. Unutulan hikayeleri gün yüzüne çıkaracağız ve Kâbe'nin bilinmeyen geçmişine doğru bir yolculuğa çıkacağız. Başlamadan önce bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız bize destek olabilirsiniz. Bunun için kanala abone olabilir, bildirimleri açabilir ve Kâbe ile ilgili bütün gerçeklerin daha fazla insana ulaşmasını sağlamak adına yorumlarınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca katıl butonuna tıklayarak bu özel içeriklerin daha da fazlasını üretmemize yardımcı olabilirsiniz. Şimdi derin bir nefes alın ve Kâbe'nin sırlarla dolu dünyasına bizimle birlikte adım atın. İyi seyirler dileriz. Bugün milyonlarca insanın yüzünü döndüğü bu kutsal yapı, yüzyıllar boyunca süregelen bir inancın sembolü. Ama bu taşlar sadece bir mimari eser değil, insanlık tarihinin en eski ibadet yerlerinden biri. Peki, gerçekten ilk kim inşa etti? Kâbe ne zaman ve nasıl bir başlangıç yaptı? Bazı İslam alimlerine göre Kâbe'nin temelleri ilk olarak Hazreti Adem tarafından atıldı. Rivayetlere göre yeryüzüne indirildiğinde Allah ona ibadet edebilmesi için bir mabet inşa etmesini emretti.
İbn Kesir, El-Bidaye ve Nihaye adlı eserinde Allah'ın meleklere yeryüzünde Kâbe'nin yerini belirlemelerini emrettiğini ve Hazreti Adem'in orada ilk ibadet yerini kurduğunu yazar. Gerçekten insanlar için kurulan ilk ev, Mekke'de bulunan mübarek ve alemler için bir hidayet kaynağı olan Kâbe'dir. Ali İmran Suresi. Fakat yıllar geçti, tufan geldi. Hazreti Nuh'un döneminde yaşanan büyük felaketle Kâbe'nin temelleri tamamen kayboldu. O kutsal mekan kumlar altında bir sır olarak kaldı. Ta ki Allah bir başka peygamberi oraya yönlendirene kadar. Allah, Hazreti İbrahim'e Mekke çöllerinde yeni bir görev verdi. Oğluyla birlikte tufandan sonra kaybolan Kâbe'nin temellerini bulacak ve o kutsal yapıyı yeniden inşa edecekti. Hani İbrahim, oğlu İsmail ile birlikte Beytullah'ın temellerini yükseltiyordu ve şöyle dua ediyorlardı. Ey Rabbimiz! Bizden kabul buyur. Şüphesiz sen işitensin, bilensin. Bakara Suresi. Bu yalnızca bir bina değil, Allah'a teslimiyetin ve ibadetin sembolüydü. Ve en önemli anlardan biri geldi. O özel taş yerine yerleştirilmek üzereydi. Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail yapıyı tamamlarken Allah onlara kutsal bir emanet verdi. Hacerü'l-Esved. Rivayetlere göre bu taş cennetten gönderilmişti. İbn Abbas'ın rivayet ettiği bir hadiste Peygamber Efendimiz şöyle buyurur. Hacerü'l-Esved cennetten inmiştir. İlk geldiğinde bembeyazdı fakat insanların günahları onu kararttı. Yüzyıllar boyunca Kâbe defalarca yıkıldı, yeniden inşa edildi. Sel sularından etkilendi, yangınlara maruz kaldı. Ancak her seferinde Allah'ın izniyle tekrar ayağa kalktı. Cahiliye döneminde Kâbe 360'tan fazla putla doluydu. Hz. Muhammed Kâbe'yi putlardan temizledi ve asli ibadet yeri olarak yeniden kutsadı. Osmanlı Sultanı 4. Murat döneminde Kâbe büyük bir onarımdan geçti. Bütün bu değişimlere rağmen Kâbe yeryüzündeki en kutsal nokta olarak kaldı. Peki bu mukaddes yapı tarihte hiç saldırıya uğradı mı? Onu yıkmaya çalışanlar kimlerdi? Ve Allah nasıl bir mucizeyle onu korudu? Şimdi tarih boyunca Kâbe'ye yapılan en büyük saldırıya gidiyoruz. Fil vakası. Dev fillerle Mekke'yi yok etmek isteyen bir kral ve Allah'ın gönderdiği Ebabil kuşları. Unutulmaz bir mucizenin hikayesi.
Tarih, büyük güçlerin küçük şehirleri ezip geçtiği sayısız savaşa şahit oldu. Ama bazı şehirler vardır ki onların kaderini ordular değil, ilahi bir müdahale belirler. 6. yüzyılın ortalarında Yemen valisi Ebrehe, tarihin en büyük hatalarından birini yaptı. Kendi yaptırdığı görkemli kilisenin Mekke'deki Kâbe kadar kutsal olmasını istiyordu. Ama işler planladığı gibi gitmedi. İbn Kesir'in El-Bidaye ve Nihaye eserine göre Ebrehe, Sana'da Kulleys adında dev bir kilise inşa ettirdi. Onun amacı Arapları Kâbe yerine buraya yöneltmekti. Ancak Araplar Kâbe'yi bırakıp oraya gitmediler. Dahası bazı Mekkeliler bu yeni yapıya saygı göstermediler. Bu olay Ebrehe'nin öfkesini arttırdı. O da Kâbe'yi yıkmaya karar verdi. Ebrehe devasa bir ordu kurdu. Ama ordusunun en büyük gücü askerleri değil, dev filleriydi. Tarihçi Taberi'ye göre Ebrehe'nin ordusunda Mahmud adında devasa bir fil vardı. Bu fil, savaşın gidişatını belirleyen en büyük unsur olacaktı. Mekkeliler böylesine büyük bir orduya karşı koyamayacaklarını biliyorlardı. Bu yüzden Kâbe'yi korumak için silahlanmak yerine teslim olmayı düşündüler. O dönemin Mekke lideri Abdülmuttalib, Peygamber Efendimizin dedesi Ebrehe'nin karşısına çıktı. İbn Hişam'ın Siretün Nebeviye adlı eserine göre Abdülmuttalib Ebrehe'ye şöyle dedi: Ben bu Kâbe'nin sahibi değilim, onun sahibi Allah'tır. O, kendi evini koruyacaktır. Ebrehe, Mekke halkını korkutmuş olabilir ama bir şeyi bilmiyordu. Asıl güç onun ordusunda değil gökyüzündeydi. Rabbin fil sahiplerine ne yaptı görmedin mi? Onların planlarını boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. O kuşlar üzerlerine pişirilmiş taşlar atıyordu ve onları yenmiş ekin gibi yaptı. Fil Suresi. Kimse ne olduğunu anlayamadı. Bir anda gökyüzü kuşlarla doldu. Ebabil kuşları gagalarında taşıdıkları taşları bırakmaya başladı. Ama bunlar sıradan taşlar değildi. Bazı İslam alimlerine göre bu taşlar o kadar güçlüydü ki bir insanın bedenine isabet ettiğinde etini yakıyor, ardından kemiğini delip geçiyordu. Koskoca ordu kısa bir süre içinde darmadağın oldu. Ebrehe bile ağır yaralanarak Yemen'e dönmek zorunda kaldı. Ama çok geçmeden onun da hayatı sona erdi. Bu olay, Kâbe'nin sadece taşlardan ibaret bir yapı olmadığını kanıtladı. Allah kendi evini korumuştu ve Fil vakası tarihe unutulmaz bir ders olarak geçti.
Ama Kâbe için asıl büyük değişim bundan yıllar sonra gelecekti. Ebrehe'nin ordusunun helak olmasından sadece 50 yıl sonra. Bu kutsal şehirde bir bebek doğdu. O bebek, insanlığın kaderini değiştirecekti. Şimdi yeni bir devrin kapılarını aralıyoruz. Kâbe'nin en büyük koruyucusu, en büyük elçi. Hazreti Muhammed'in doğuşu ve Mekke'deki ilk yılları. Düşünün, bir şehir. Küçük ama büyük tarih yazacak bir şehir. Ve o şehrin tam ortasında gökyüzüne yükselen bir yapı. İnsanlar yüzyıllardır bu yapıya yöneliyor, dualarını burada gökyüzüne yükseltiyor. Ama onun kaderi tarihte defalarca değişti. Kâbe, İbrahim'in tevhid dini için inşa ettiği bir yapıydı. Ama zamanla özünden koparıldı. İnsanlar taşlara, tahtalara, heykellere yönelmeye başlamıştı. Allah'a yönelen, ona ortak koşmayan olarak kendini dine ver. Allah'ın insanları yaratma yasası budur. Rum Suresi. Ve bir gün her şey değişti. 610 yılı. Hira mağarasında gelen ilk vahiy ile Hazreti Muhammed peygamber oldu. Mekke'nin karanlık günleri sona ermek üzereydi. Ama önce büyük bir mücadele vardı. Ve nihayet Mekke'nin kapıları açıldı. Peygamber yıllarca zulme uğradığı bu şehre muzaffer bir komutan olarak dönüyordu. Ama onun zaferi bir kılıç zaferi değildi. Merhametin ve affın zaferiydi. İbn Kesir'in El-Bidaye ve Nihaye adlı eserine göre Hz. Muhammed eline bir asa alarak putları tek tek devirdi ve şu ayeti okudu. Hak geldi, batıl yok oldu. Şüphesiz batıl yok olmaya mahkumdur. İsra Suresi. O gün Mekke'ye hükmeden ne bir kral ne bir ordu oldu. O gün Mekke'ye tevhid hakim oldu. Yüzünü göğe çevirip durduğunu görüyoruz. Seni hoşnut olacağın kıbleye döndüreceğiz. Artık yüzünü Mescid-i Haram'a çevir. Bakara Suresi. İlk yıllarda kıble Kudüs'tü. Ama bir gün gökyüzünden gelen emirle yön değişti. Artık Müslümanlar namaz kılarken yüzlerini Kâbe'ye döneceklerdi. O günden bugüne kıble hiç değişmedi. Çin'den Amerika'ya, Endonezya'dan Afrika'ya, dünyanın her yerinde milyonlarca insan her gün aynı noktaya yöneliyor. Namaz, yalnızca bir ibadet değil, bir bağlılık ifadesidir. Kâbe'ye yönelmek sadece fiziksel bir hareket değildir. Bu, kalbin yönünü belirlemektir.
Şüphesiz insanlar için kurulan ilk ev Mekke'deki Kâbe'dir. O, bereketli ve alemler için hidayet kaynağıdır. O ev ki Hazreti İbrahim'in dualarıyla kutsandı. O ev ki Hazreti Muhammed'in tebliğiyle putlardan arındı. Ve o ev ki her gün milyonlarca insanın duasına şahittir. Sıradaki bölümde Kâbe'nin mimarisine ve diğer özelliklerine ayrıntısıyla değineceğiz. Binlerce yıldır ayakta olan, milyonların gözlerini çevirdiği ve milyonlarca insanın kalbinin attığı nokta. Kâbe. Onun yalnızca manevi yönü değil, mimarisi de hayranlık uyandırıyor. Gelin, Kâbe'yi en ince ayrıntılarıyla tanıyalım. Tarihi kaynaklara göre Kâbe yaklaşık olarak 15 metre yüksekliğinde, doğu ve batı duvarları 10-12 metre uzunluğunda olan kübik bir yapıdır. Ancak Kâbe'nin ilk inşa edildiği dönemlerde bu ölçüler biraz daha farklıydı. Kâbe'nin dışı sade ama aynı zamanda muhteşemdir. Her bir duvarı, her bir köşesi ve üzerindeki her detay yüzlerce yıl boyunca korunmuş ve anlamını korumuştur. Kâbe'nin çatısında altından yapılmış bir oluk var. Buradan gelen su doğrudan Hatîm bölgesine dökülüyor. İşte bu yüzden buraya Mizab-ı Rahmet, yani Rahmet Oluğu deniyor. Ve işte burası. Kâbe'nin hemen yanında ama aslında Kâbe'nin bir parçası olan Hatim. Hazreti İbrahim döneminde Kâbe buraya kadar uzanıyordu. Ancak sonrasında duvarlar daraltıldı ve Hatim, Kâbe'nin dışında kaldı. Burası, dua edenlerin dualarının geri çevrilmeyeceğine inanılan en özel noktalardan biridir. Ve işte en çok merak edilen kısım. Kâbe'nin köşesinde duran ve insanlar tarafından öpülmek için büyük bir özlemle yaklaşılan Hacerü'l-Esved. Yeryüzüne cennetten inen bu taş, tarihin en büyük emanetlerinden biridir. Hacerü'l-Esved yalnızca bir taş değil. O, Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'in duasına, Hazreti Muhammed'in eline ve milyonlarca müminin gözyaşlarına şahit olmuş bir semboldür. Peki ya içerisi? Kâbe'nin içine girmeyi herkes ister ama çok az kişi bunu başarabilir. İçeride ne var dersiniz? İçeride 3 büyük sütun var. Duvarlar mermer ve altın işlemelerle süslü. Kur'an ayetleri altın levhalar üzerine yazılmış. Kâbe'nin içi dışı kadar sade ama aynı zamanda kutsal bir atmosfer taşıyor. Burada vakit geçiren herkes kalbinin derinliklerine işleyen bir huzur hissettiğini söylüyor.
Her yıl milyonlarca insanın gözlerini çevirdiği bu örtü, Kisve-i Şerif adıyla bilinir ve her yıl yenilenir. Kisve-i Şerif, Mekke'de özel olarak dokunur. Üzerindeki yazılar Kur'an ayetlerinden oluşur. Örtü her yıl hac döneminde değiştirilir. Dikkat ettiniz mi? Kâbe'nin kapısı yere sıfır değil, tam 2 metre yüksekte. Peki neden? İslam tarihçileri kapının yüksek yapılmasının iki sebebi olduğunu söyler. İlk sebep güvenliktir. Kâbe'nin içini hırsızlardan ve zarar vermek isteyenlerden korumak için. İkinci sebepse kontrol amaçlıdır. Mekke'nin yöneticileri kimin içeri gireceğine karar verebilmek için kapıyı yüksek tutmuşlardır. Bugün bile Kâbe'nin içine girmek isteyenler özel bir merdiven kullanmak zorunda. Peki milyonlarca insan neden her yıl buraya akın ediyor? Hac ibadeti nasıl başladı? Ve tavafın sırrı ne? Tüm bu soruların cevabı bir sonraki bölümde. Her yıl milyonlarca insan aynı niyetle, aynı aşkla, aynı heyecanla bu kutlu topraklara adım atıyor. Hepsi tek bir amaç için burada. Allah'a teslim olmak, O'na yakınlaşmak ve günahlarından arınmak için hac veya umre ibadetini yerine getirmek. Bugün sizi Kâbe'nin etrafında dönen milyonların arasına götürüyoruz. Ve insanları hacca çağır. Yaya olarak ve uzak yollardan gelen yorgun develer üzerinde sana gelsinler. Gelsinler ki kendilerine ait bir takım faydalara şahit olsunlar ve Allah'ın onlara rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine belli günlerde O'nun adını ansınlar. Artık onlardan yiyin ve sıkıntı içinde olan fakire de yedirin. Hac Suresi. Bu çağrı binlerce yıldır yankılanıyor. İlk olarak Hazreti İbrahim'in diliyle yapılan bu davet bugün hala yankılanıyor ve dünyanın dört bir yanındaki Müslümanlar bu davete icabet ediyor. İbn Abbas'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Muhammed şöyle buyurdu. Kim Allah için hacceder de kötü söz söylemez ve günaha sapmazsa annesinden doğduğu günkü gibi günahsız döner. Buhari. İşte insan ruhunun kainatla uyumu. Milyonlarca insan Kâbe'nin etrafında dönüyor. Tıpkı gezegenlerin güneşin etrafında döndüğü gibi, tıpkı atom çekirdeğinin etrafında dönen elektronlar gibi. Peki neden? Tavaf ne anlama geliyor? Biz Kâbe'yi insanlar için bir toplanma ve güven yeri kıldık. Ve İbrahim'e, beytimi tavaf edenler, ibadete kapananlar, rükû ve secde edenler için temiz tut diye emretmiştik. Bakara Suresi.
İlk tavafı Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail yaptı. Ardından gelen peygamberler ve milyonlarca insan. Ve şimdi sen. Tavaf, yalnızca Kâbe'nin etrafında dönmek değil, Allah'a olan bağlılığını ifade etmenin bir yoludur. Burada atılan her adım bir annenin duasını hatırlatıyor. Hazreti Hacer, oğlu İsmail için su ararken Safa ile Merve arasında koştu. İşte sa'i, bu kutsal hatıranın canlanmasıdır. Şüphesiz Safa ile Merve, Allah'ın nişanelerindendir. Kim hac veya umre yaparsa, bu ikisi arasında gidip gelmesinde bir sakınca yoktur. Bakara Suresi. Burası Mina ve işte şeytan taşlama. Ama buradaki taşlar yalnızca duvarlara değil, nefislerimize, zayıflıklarımıza, günahlarımıza da atılıyor. Hazreti İbrahim, Allah'ın emriyle oğlu İsmail'i kurban etmeye giderken şeytan onu 3 farklı yerde kandırmaya çalıştı. Ancak İbrahim eline aldığı taşları şeytana fırlattı ve ona uymadı. İşte o günden beri hacılar da aynı sembolik taşları atarak şeytanın vesveselerine karşı duruyor. Burada herkes aynı kıyafette, aynı duada, aynı gözyaşında buluşuyor. Kimi günahlarından arınmak için, kimi şükretmek için, kimi bir dua için burada. Haccı ve umreyi Allah için tamamlayın. Bakara Suresi. Kâbe, dünyanın en eski ve en kutsal yapılarından biri. Milyonlarca insanın yöneldiği, duaların göğe yükseldiği mekan. Ama peki hiç düşündünüz mü? Kim bu kutsal yapıyı koruyor? Onun temizliğini, bakımını kim üstleniyor? Ve en önemlisi, Kâbe'nin kapısının anahtarı kimde? Bu anahtar yalnızca bir kapıyı açan bir nesne değil. O, bir emanet. Bu emanet, nesilden nesile geçen, 1400 yıldır aynı ailenin koruması altında bulunan bir hazine. Hz. Muhammed, Mekke'nin fethedildiği gün, Kâbe'nin anahtarlarını Osman bin Talha'dan almış ve bu anahtarın kıyamete kadar onun soyunda kalmasını istemiştir. O günden bu yana Kâbe'nin anahtarları Şeybi ailesinde korunmaktadır. Ey Şeybi oğulları! Bu anahtarı kıyamete kadar sizde bırakıyorum. Onu haksızlıkla alacak olan zalim olur. İbn Mace, Hac 88. Bugün hala bu kutsal anahtar Hz. Muhammed'in emanet ettiği ailede. Onlar her yıl Kâbe'nin temizliğini ve bakımını üstleniyor. Peki bu temizlik nasıl yapılıyor?
Kâbe'nin temizliği yalnızca bir hijyen meselesi değil. Bu bir ibadet. Peki bu kutsal mekan nasıl temizleniyor? Kâbe'nin içi yılda iki kez temizlenir. Birincisi Şaban ayında Ramazan'a hazırlık için, ikincisi ise Zilhicce ayında ve o da hac için. Zemzem ve gül suyu karışımıyla Kâbe'nin duvarlarının silinmesi, Kâbe'nin içindeki kandiller ve halılar, görevlilerin dua ederek temizlik yapması, bu temizlik sırasında yalnızca bedenler değil, ruhlar da arınıyor. Görevliler her hareketi dua ile yapıyor. Çünkü burası insanın dünya ile bağlarını koparıp yalnızca Allah'a yöneldiği yer. İşte Kâbe'nin en dikkat çeken detayı, Kisve-i Şerif. Her yıl değiştirilen bu siyah örtü, asırlardır devam eden bir geleneğin parçası. Kâbe'nin örtüsü, Suudi Arabistan'daki özel bir atölyede üretilir. Yüzlerce usta, aylar boyunca saf ipekten bu örtüyü dokunur ve üzerindeki yazılar altın ve gümüş ipliklerle işlenir. İbn Abbas'tan rivayetle, Hazreti Peygamber Kâbe'yi Yemen kumaşıyla örtmüştür. Kisve-i Şerif yalnızca bir örtü değil, o, Kâbe'ye duyulan hürmetin ve aşkın bir ifadesi. İnsanlık tarihinin en eski ve en kutsal mekanlarından biri. Sayısız peygamberin iz bıraktığı, milyonların dua ettiği, gözyaşlarının taşlara sindiği yer. Kâbe. Bugün, onun geçmişten bugüne uzanan muhteşem yolculuğuna birlikte tanıklık ettik. Her taşında bir tarih, her köşesinde bir mucize saklı. Kâbe sadece bir yapı değil. O, Allah'ın evi. O, insanlığı bir araya getiren, kalpleri aynı noktaya yönlendiren, ayrılığı değil, birliği temsil eden bir sembol. Şimdi sana bir soru. Bu yolculukta seni en çok etkileyen ne oldu? Hangi hikaye seni derinden sarstı? Fil vakası mı? Hacerü'l-Esved'in hikayesi mi? Yoksa hacıların duaları mı? Yorumlara yaz ve düşüncelerini bizimle paylaş. Ve geldik bir büyüleyici yolculuğun daha sonuna. Ancak bu yolculuk burada bitmiyor, daha birlikte öğreneceğimiz ve keşfedeceğimiz çok şey var. Eğer sen de bunun bir parçası olmak istiyorsan, videoyu beğenerek daha fazla insana ulaşmasını sağlayabilir, bize destek olmak adına kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsin. Böylece yeni videoları kaçırmaz, eşsiz keşiflere bizimle devam edebilirsin. Ve şimdi, ellerini aç, kalbinden geçenleri söyle. Belki de bir gün o kutsal kapı senin için de açılacak. Selam ve duayla esen kalın.